Osman'ın çayını da doldurayım mı? Kalkmadı mı daha?
Osman dün gece eve gelmedi.
Ben de sorup duruyorum. Senin başına gelenleri duysaydı gelirdi herhalde. Çünkü seni taparcasına sevdiğini anlatırdı bana. Kendisi için hayatını feda ettiğini söylerdi. Hakkını ödeyemem derdi.
Abi kardeş arasında hak hukuk olur mu? Biraz üzdü beni. Kaç gündür eve gelmiyor.
Çocuk değil, üzülme. Delikanlı adam. Genç, yakışıklı. Belki bir kadın vardır hayatında.
Onun hayatındaki kadın sendin Selma.
Ayrıldık biz.
Ayrıldınız mı?
Evet. Birden koptu benden. Sebep de söylemedi. Biz severken ayrılanlardanız dedi sadece. Veda etti. Ve gitti.
Bilmiyordum bunları. Anlatmamıştı bana. Kardeşimi seviyor musun Selma?
İlk sevgimdi benim. Yıllardır beklediğim umudumdu. Ama her şey bitti şimdi. Bende resmi var, mektupları var. Onları getirdim abi. Belki böylesi daha hayırlı. Yakında doktor çıkacak Osman. Bir fabrika kızı layık olamaz ona. Bunları lütfen Osman'a ver abi. Yalnız bir mektubunu saklayacağım. Osman'ı o mektupla sevdim çünkü. Bir bir kapandı ümit kapısı diye başlıyordu.
Sonra böyle devam ediyordu değil mi? Toprak gibi ezdin beni, kül ettin. Kullarına beni oyuncak ettin. Sanki yetmez gibi eziyet ettin. En sonunda beni isyankar ettin.
Talih bizi yazmış kara deftere. Gideceğiz bir gün o meçhul yere. Rastladın mı hiç gidip gelene? Sen de boyun eğersin bir gün ecele. Evet, bu mektuptu. Sen nereden biliyorsun abi?
Bilmez miyim? Osman okumuştu bana. Aferin demiştim. İnsan sevdiğine yüreğini böyle akıtmalı demiştim. Mektuplar da, resim de sende kalacak Selma. Osman sana dönecek. İkinizi kimse ayıramayacak.
Abi, abiciğim, seviyorum onu. Çok seviyorum abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kapıyı açık görünce daldım içeri. Bu hanım kızım isyankar değil mi?
Evet o. Adı Selma. Bu da Fahriye ablam. Arkadaşım.
Memnun oldum. Bir çay içer misiniz?
Çok kalacak değilim. Müslüm'ü merak ettim. Dün gece işe gelmedi de.
Anlatırım abla. Selma işe geç kalmasın, onu yolcu edeyim.
Tekrar görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Güle güle yavrum. Ulan kızı neden kaçırdın benden? Bakıyorum aş pişmiş, iş bitmiş. Sevinçten ölmezsem bir daha hiç ölmem.
İş bildiğin gibi değil abla.
Hadi hadi, gören göz kılavuz istemez. Kızın gönlü olmasa bu eve gelir mi? Sana öyle sarılır mı?
Dinlemiyorsun ki be abla.
Palavra dinleyecek halim yok. Kızın gelinliği benden ha. İki hacı ayı kestim mi tamam. Sen de elini çabuk tut.
Haklısın abla. Elimi çabuk tutmam gerek. Osman! Sen gidince evin tadı tuzu kalmadı Osman.
Ben de düşmemek için çırpınıyordum. En büyük desteğimdin. Kanadı kırık kuşa döndüm.
Kuş yuvasına dönecek. Et kemikten ayrılır mı? İnsan yüreksiz yaşayabilir mi? Elimi öpmek için daha ne bekliyorsun kerata? Selma seni bekliyor Osman.
Ona artık dönemem abi. Çünkü sen de seviyorsun.
Hayır. Ben kağıt parçalarıyla oyalandım. Selma artık benim bacım, gelinim. Kes sesini de düş önüme.
Abi.
Ay başında ayrılıyorum çocuklar. Artık hiçbir şeyin önemi kalmadı.
Sanki her şey bir rüyaydı. Neden ayrıldınız?
Sebebini öğrensem belki bu kadar acı çekmem.
Selma şuraya bak, sokağa.
Niçin gelmiş acaba?
Bir de soruyorsun. Senin için gelmiş tabii. Hadi kız durma, koş.